Evet.
Aytuğ beni bekliyor tabii, hemen konuşacağım diye değil mi? Maillere daldın sen.
Ne yapayım, alışmışım şimdi.
<laughs>
Aslında bu tabii çok keyifli bir şey. Çünkü Zahide ile beraber bir program sunmak hakikaten dünyanın en rahat işi.
Canım benim, benim için de aynı şekilde.
Çünkü sıkıştığınız zaman ona bakıyorsunuz, gözüne şöyle bir bakmanız yeterli. O hemen <laughs> anlıyor ne olduğunu, nereden girecek, nereden çıkacak. Hiç benim öyle marifetlerim olmadığı için.
Ama senin yüzünden bütün arkadaşlarım kafa yapıyor benimle. Dedi ki Nasır'ı bile aşka bağlıyor. Gerçekten ben farkında bile değilim. Bunu daha önce söylemişti. Geçen gün ayaktan bahsediyoruz. Nasırlaşmanın olmaması için işte masaj falan derken dedim ki karınız, eşinize siz yapın, eşiniz size yapsın. Böylece hem sevginiz, aşkınız güçlensin. Bir baktım ki Aytuğ'un sözünün aynısı gerçek oldu yan yana. <laughs> Peki her şeyi sağlığa bağlıyoruz ama biz.
Evet, şimdi bir mailimiz var.
Mesela.
Harzem Hoca'ya soracağım. Sayın doktorlarım, öncelikle yapmış olduğunuz programdan dolayı sonsuz şükranlarımı sunuyorum demiş. Buraları geçtim. Benim sol kalça femur boynunda iyi huylu tümör olduğunu söylediler. Bu sıralar ağrılarım var. Bana yardımcı olur musunuz? Teşekkürler.
Hocam öncelikle nerede olduğunu bir yine biz gidelim mi oraya? Nerede olduğunu gösterebilir misiniz?
Sivas'tan yazmış Yaşar Rende.
Sivas'tan. Peki Yaşar Bey, hastalığınızın da ne olduğunu tam olarak görmüş olalım hocamız bize anlatırsa.
Öne mi alayım gene?
Evet.
Arkadaşlar bu set işçisi şeylerine
Ama maşallah.
lütfen beni de dahil edin çalışmalarına. <laughs> Evet, buyurun.
Şimdi kas ve iskelet sistemi tümörleri iyi huylu ve kötü huylu iki gruba ayrılırlar. Bunlar iskelet sisteminin kol, bacak, omurga kemiklerinde ve bunların etrafındaki her türlü dokudan çıkarlar dedik. Hastamızın bahsettiği bölge kalça kemiğinin boyun bölgesinin içi. Burada böyle bir şeyle karşılaştığınız zaman hasta açısından ve tedavi açısından dikkat edilmesi gereken şeylerden birisi bu ne tür bir tümördür? Tümörle ilgili sorunlar. İkincisi de bulunduğu bölgeyle ilgili sorunlar. Yani mekanik ve oradaki anatomik yapıyla ilgili sorunlar. Öncelikle tümörün ne cins bir şey olduğunu bilmek lazım. Bunun yolu klinik bir muayene, hastanın şikayetlerini dinlemek. Yani uzunca süredir bir şey var mıydı, yok muydu, son zamanlarda mı ortaya çıktı, tesadüfen mi böyle bir şey yakalandı gibi şikayetleri dinlemek ve daha sonra oradaki olayı değişik görüntüleme yöntemleriyle görüntülemek. Bu en basit bir röntgenden başlayıp oradaki olayın görüntü özelliklerine bağlı olarak tomografi, MR, bazen sintigrafi gibi hastalığın özelliklerini gösteren tetkik yöntemlerini kullanarak bir noktaya gelmek. Böyle bir noktada siz bunun iyi huylu mu kötü huylu mu olduğu konusunda bir kaba bilgiye sahip olursunuz. Yeri ve özelliklerini biraz anlarsınız, tecrübenizi değerlendirirsiniz ve bir fikre varırsınız. Ama Kesin sonuç mutlaka oradan alınan parçanın patolog tarafından değerlendirilmesiyle mümkündür. Bu bazen iyi huylu olduğuna büyük oranda güvenebildiğiniz dokularda ameliyat sırasında yapılan ya da daha sonra yapılan bir tetkikle mümkündür. Ama çoğunlukla olayın ne olduğunu bilerek, yani düşmanın ne olduğunu tanıyarak savaşa başlamak, yani parçayı almak, bunun ne olduğunu görmek ve tedavi buna göre planlamak lazım. Çünkü yanlış tanı daha sonra yapılabilecek birçok şeyi yapılamaz hale getirir, özellikle kötü huylu tümörlerde. İkincisi buradaki anatomik yapı. Hastamızın olayı kalça kemiğinin boynunda. Burası mekanik olarak en fazla yüklenen ve kırıldığı zaman, bu yüklenmeye bağlı kırıldığı zaman ciddi sorunların ortaya çıkabileceği bir bölge. Kırıldığı zaman neler ortaya çıkar? Bir kere kalça eklemi yürümeyi sağlayan, hareketi sağlayan önemli bir bölge. Kırıldığında da bu topuz özel bir beslenme yapısına sahip. Bu yapı, bu beslenme damarlar kopacağı için bozulacaktır ve belki de bu baş çürüyen bir elma gibi çürüyüp kaybolacaktır. Birçok bazı vasküler nekroz dediğimiz hastalıkta olduğu gibi. O nedenle bu kırığın olması bizim için çok kötü bir şey. Ne yapacaksak olmadan önce, kırılmadan önce yapmamız lazım. İkincisi de tabii kötü kırıldıktan sonra kötü bir kaynama kalıcı bir eksikliğe neden olacaktır. Bu durumda özetlersek şikayetlerini, görüntüleme yöntemlerini değerlendirmek lazım. Bu iyi huylu bir olaysa buradaki sorun kötüye dönüşüp daha hayatı tehdit eden bir tablo ortaya çıkar mı çıkmaz mı bunu bilmek lazım. Ama bu değil, sadece iyi huyluysa da kırıldığında ortaya çıkabilecek büyük riskleri değerlendirerek kırılmadan önce hastalığın özelliğine bağlı tespit ve tedavi uygulamak lazım.
Peki hocam, bir de bu özellikle <clears throat> yaşlılarda en çok görülüyor bu kemik erimesi. Yani menopozlu hanımlarda da veya ileri yaşlarda insanlar yani bırakın merdiven inmeyi, yürürken bile bir anda bu kemikler kırılıveriyor.
Evet. Kırılabiliyor.
En çok da dediğiniz gibi şu bölgelerden gidiyor ve çok da ciddi sorunlara yol açıyor.
Evet. Tam şurası boyun. Evet, evet. Hatta öyledir ki kırıldı mı da düştü, düştü de mi kırıldı dan yaptığımız tartışmalar vardır.
Kırıldı.
Gerçekten kemik yapısının ve gücünün bozulduğu bazı hormonal hastalıklar, belirli bir yaşta ortaya çıkan hormon eksiklikleri, kadın doğumdan biliyorsunuz ortaya çıkan kaçınılmaz bir şekilde kemik gücünün azaldığı durumlar ya da işte tümör, enfeksiyon, iltihabi durumlar gibi sebeplerle buranın mekanik direnci bozulduğu zaman çok basit bir zorlamayla boyun kırıkları ortaya çıkabilir. Ki bunların da işte yaş ve yapısına bağlı olmak üzere tedavileri var. Protez koymadan çivilemeye kadar giden değişik tedavileri var.
Tamam, peki çok teşekkür ediyoruz.
Size yardımcı olmak için tabii seve seve görürüz, fikirlerimizi söyleriz ve gereken yardımı da yaparız.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, hayatımız sinema gibi aslında. Böyle gözünüzün önünden bir geçirin. Çocukluğunuz, anneniz, babanız, yaşadıklarınız, gelenler, gidenler, sevdikleriniz, hayatınızın içine kattıklarınız, yani eşiniz.
Şöyle al.
Ve bir gün geliyor siz yapamıyorum diyorsunuz ve ayrılmaya kalkıyorsunuz. Fakat ayrılırken aslında sağdan soldan duyulanlar, söylenenler, sözler, eklenenler, hep kötü hatıraların ön plana çıktığı bir döneme giriyorsunuz belki de. Hayat sinemasında bunun tam tersi yapılıyor. Sevgili Sinan Çetin'e gerçekten bu anlamda teşekkür ediyoruz. İnanılmaz bir şey yapıyor. Çiftleri geri götürüyor. İlk tanıştıkları, ilk aşık oldukları, ben bu kadın benim hayatımın anlamı, onunla evlenmeliyim dediği, bu adam gerçekten işte benim prensim dediği zamanlara ve o zamanlardan bu zamanlara neler değişiyor hayatta hepsini bize gösteriyor. Dün akşam yine çok özel bir bölümü vardı ve bir çiftimiz vardı. O çiftimiz şimdi burada, az sonra size merhaba diyeceğiz ve görüntülerinizi izleyeceğiz. Bizim programla ne ilgisi var peki? İzlemeyenler için şöyle bir ilgisi var. Bizim çiftimiz ayrılmak üzere Sinan Çetin'e başvuruyorlar. Hayat sinemasında onları seyrediyoruz ve sonunda öğreniyoruz ki dertleri bebek. Bebek olmadığı için bir takım sorunlar ortaya çıkıyor ve onlar evlatlarını kucaklarına alsalar sorun bitecek. İşte biz burada sevgili Aytuğ'a topu atacağız. Ama Aytuğ sen o kadar kıymetlisin ki inan bak bütün hayatlar nasıl değişiyor. Ama biraz sonra hem görüntülerimizi izleyeceğiz, hem çiftimizi tanıyacağız, hem de yine bir çözüm ortağı olacağız inşallah. Ama şimdi telefonumuz mu var?
Telefonumuzu alalım. Yasemin Ergöz Adana'dan. Yasemin Hanım günaydın.
Günaydın efendim, günaydın. Semra hocamı çok seviyoruz.
Ha, değil mi?
Semra Hoca gibi
Biz de, biz de.
<laughs>
değerli, değerli doktorları bizimle tanıştırdığınız için sizi de çok seviyoruz. Doktoruma hayranız.
Sağ olunuz. Sağ olunuz.
Çok teşekkür ederim. Semra hocama bir sorum olacaktı.
Tabii ki buyurun.
Şimdi zaman zaman nedenini bilemediğim aşırı titremelerim oluyor. Bu bir mesela soğuktan sıcağa geçince de oluyor ya da sıcaktan soğuğa ani geçişlerde inanılmaz bir titreme ve o anda hiçbir şekilde hareket edemiyorum. Üzerimi sürekli kalın örtülerle örttürüyorum, kıpırdayamıyorum ve bu böyle bir iki saat kadar sürüyor, yavaş yavaş geçiyor ama ertesi gün aşırı yorgun oluyorum.
Hı?
Hocam bunun herhangi bir nedeni olabilir mi? Ama kanımda falan tahlillerde bir şey çıkmadı. O titreme anında mı bir şey yapmam gerekiyor? Bana yol gösterebilir misiniz?
Ne sıklıkta olduğunu merak ediyorum ben Semra hocamdan önce.
Ya bu mesela bazen işte 2-3 haftada bir de olabiliyor. Bazen üst üste mesela olduğu oluyor. Bazen bir iki ay ara veriyor. Yani çok aşırı sıkı belli bir şeyi, ritmi yok bunun.
Allah Allah. Peki nedir hocam Semra hocam?
Tabii hemen şudur demem zor ama <laughs> neler olabilir belki konuşabiliriz.
Hı hı.
Bu arada anlıyorum ki bütün kan tahlilleriniz falan yapılmış, onlar normal çıkmış.
Evet, evet.
Ona da dayanarak söyleyeceğim söyleyeceklerimi.
Hı hı.
Önce Yasemin Hanım, kaç yaşındasınız?
48 yaşındayım.
Ne zamandan beri var bu yakınmaların?
Ya bu yani 25-30 yaşından beri ama mesela çok uzun ara verebiliyor.
Neredeyse çocukluktan beri.
Ama beni çok rahatsız ediyor ve gerçekten merak ediyorum.
Evet. Neredeyse çocukluktan beri var. Değil mi? Anladım.
Ya evet, gençlikten beri.
Neredeyse öyle. Şimdi bu öyle bir hastalık düşünmeliyiz ki o halde bu kadar çocukluk yaşında başlasın, orta yaşlara kadar devam etsin, zaman zaman ataklar yapsın, bu ataklar çok uzun sürmesin.
Evet. Evet.
Üstelik de bu hastalık bu kadar uzun sürmesine rağmen, süre olarak bu kadar zaman almasına rağmen vücutta kalıcı bir hasar oluşturmasın. Yani ne bileyim kilo kaybına sebep olmasın, böyle herhangi bir ellerde kollarda bir bozukluk, bir şeyler bırakmasın. Böyle bir şey aramamız lazım. Şimdi söylediğiniz, önce şunu söyleyeyim. Sıcak ve soğukla biraz ilgisini kurmaya çalıştığınızı anladım.
Evet, ilgili şey oluyor. Mesela diyelim ki serin bir ortamda böyle hani uzun süre oturduktan sonra kalkınca ani bir şekilde mesela bu olabiliyor.
Tansiyon.
Şimdi bir defa normal olarak insan vücudu bildiğiniz gibi vücut sıcaklığını belli bir derecede tutmaya çalışır. 36,5'un yarım derece altı, yarım derece üstü gibi 36 ile 37 arasında değişir. Bunu böyle tutmak için de kimi savunma mekanizmaları vardır. Bunlardan bir tanesi titremektir, ürpermektir.
Ha, bu yüzden mi ürperiyoruz, titriyoruz?
Neden? Evet. Evet, neden? Üşüdüğümüz zaman yani ortam ısısı eğer düşük ise soğuk havada kaldığımız zamanlarda olduğu gibi buna ayak uydurmak için kendimizi ısıtmamız lazım. Bunu üzerimize bir şeyler giyerek yaparız. Bazen bu yeterli olmaz. Üstümüze bir şey giydiğimiz halde üşürüz. Onu vücut sıcaklığının düşmesi demektir üşümek. Bunu tekrar normale çıkarmak için vücudumuzun ısı üretmesi lazım.
O ürperme, titreme aslında ürperme beden ısı üretiyor.
Bir titreriz ama bundan mı? O sırada ne yapıyor beden?
Kaslar çalışıyor, kasılıyor ve bir enerji ortaya çıkıyor. O enerjinin bir bölümü de ısıya dönüşüp, daha doğrusu sıcaklığa dönüşüp vücudu gene sabit sıcaklığında, dışarıdaki sıcaklık, ortam sıcaklığı, Almanya'dan demin bir seyircimiz aramıştı, -4 derece burada dedi. -4 derece dışarıda ama onun vücut sıcaklığı 36,5 derece, 37 derece. Aradaki o muazzam farkı vücut nasıl sağlayacak? Üşüme, ürperme belli bir sıcaklığa ulaştıktan sonra artık o ürperme durur, biter. Yani bu bir fizyolojik dediğimiz normal koşullarda olabilir. Hakikaten serin bir yerdeyken hepimizde aynı şey olur. Bu bir hastalık değildir. Ama sizin söylediğiniz başka bir şeyi bana düşündürüyor. Özellikle Adana'da olmanız da düşündürüyor. Tabii bu üşümeler, ürpermelerin, titremelerin arkasından ateş çıkıp çıkmadığını bilmiyorum. Ama hele ateş yükseliyor ve bu ateş <clears throat> yükselmesi ancak sizde olduğu gibi 24 saat kadar sürüp ondan sonra kendiliğinden düşüyorsa, Türkiye'de özellikle güney sahillerimizde çokça bulunan ailevi Akdeniz ateşi dediğimiz bir rahatsızlığı düşündürür. Çocuk yaşlarında başlar. Hakikaten nöbetler arasında bir sabit bir süre yoktur. 3 haftada bir, 2 ayda bir, ayda bir olabilir ama özelliği kısa sürmesidir. Bunların süresi 24 saat, 48 saat, hele 72 saati asla aşmaz. Hiç bu dönemi aşmaz. Yapılması gereken bu dönemde önce tanıya yaklaşmak için söylüyorum. Şimdiye kadar tanı konma dediğiniz için öncelikle bu ürpermelerin arkasındanki saatlerde